Evet, Allah razı olsun diyoruz ve Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu kuruluş yılı sebebiyle düzenlemiş olduğumuz yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na ithafen Çocuk Kitaplar Festivali'nin açılışını gerçekleştirmek üzere Sayın Valimiz, Sayın İlçe Kaymakamımız, Sayın Yeşilyurt Belediye Başkanımız, Sayın İl Başkanlarımız ve değerli başkan yardımcılarımızla birlikte Malatya için, aydınlık yarınlar için, okumayı seven her çocuk için efendim. Başarı dolu yarınlar. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz Yeşilyurt'a. Başında bizleri
Nasıl gidiyor? Aa bak çok güzel. Yani pedagojik bu konuda büyük boşluk var aslında kitap evleri olarak size de görev düşüyor. Yani kitap sipariş vereceksiniz yazarlara yapacaklar, yoksa olan şey yani, alan boş. Evet, boş. Ama şu anda değerlendiriyoruz. Tamamen çocuklara yönelik olarak içinde Kur'an-ı Kerim takviyeleri olarak. Böyle, böyle bir şimdi biz son dönemde son dönemde Diyanet İşleri Başkanlığı çok sayıda üç altı yaş e, Kur'an kursları açıyor aslında anaokulu mantığında. Mesela onların da ihtiyacı olan e, ürünler bunlar. Yani. Bunlardan arttırmamız lazım. Teşekkür ederiz.
Devamlı yapılması gerekli bir durum bu. E, neticede çocuklarımızın okumaya alışması, okuma alışkanlığını kazanması için e, yani geleceği için çok faydalı bir şey. E, geçmiş dönemlerde daha da etkin bir şekilde yapılsaydı daha uygun olurdu. Fakat pandemi neticesiyle e, yasaklamalar, kısıtlamalar e, buna engel oldu. İnşallah devamı gelir diye düşünüyorum.
Festival çok güzel. Ee, gerçekten çocuklar için ve yetişkin, biraz daha büyük çocuklar için çok güzel bir festival olmuş. Ee, kitaplar çok güzel. Tiyatro gösterileri çok güzel. Biz de oğlumla geldik. Eğlenmeye geldik biraz. Şekerimizi de aldık. İnşallah güzel bir gün olur. Teşekkür ediyoruz herkese.
Beğendin mi?
Evet.
Güzel miydi?
Evet.
Çok güzel şeyler düşünüyoruz. Başkanımız çok güzel şeylere, noktalara atış yapıyor. Yani şöyle bir şey, çocuklarımızı bu yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı olduğu için çocuklarımızı sevindirip böyle güzel bir fuar düzenlemesi bizi çok mutlu etti. Ve biz de kendilerine teşekkür ediyoruz. Katılımları bize davet ettikleri için saygılar ve sevgilerimi sunuyorum.
Peki katılım nasıl sizce?
Çok güzel, bayağı ilgi, alaka çok güzel var. Yani çocuk günü olmasına rağmen bayağı herkesin katılımı çok yüksek.
Fena değil ama hani müzik güzel.
Çocuklar nasıl görecek orayı bilmiyorum Nasrettin Hoca gösterisinde. Biz oğlumla eğleniyoruz.
Katılım nasıl sizce?
İyi, kalabalık.
Aa, güzel bir şey olmuş. Hani biz de bir, e, planlı olarak gelmedik, geldik. Baktık böyle bir eğlence var. Hoşumuza gitti yani.
Katılım nasıl sizce?
Katılım güzel. Biraz daha olabilir yani reklam olarak biraz daha şey olabilirdi, iyi olabilirdi.